Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle gördüğünüz, göreceğiniz üzere şöyle arabalar aldık. Benim Emir arkadaşım Almanya'dan getirdi bunları.
Yani bu video için bunları Almanya'dan getirdim.
Evet, şöyle arabaları da var.
Yani kanala bir abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü tek Almanya'da satılıyor bunlar.
Evet, yani evet. Evet.
Yani o kadar Almanya'ya gittim. üç saatlik uçakla bir de üç saatlik yolu harcadım. Onun için hatta aradık.
Abone olun. Abone ol.
Ve neredeyse tam üç ay aradım onu. Bulabilmek için üç ay bekledim.
Evet, yani bayağı pahalı bir şey gibi.
Gün bekledim. sekiz euroya maliyeti. Türk lirasına çevirirsek bayağı bir pahalı ediyor.
Evet. Ee, istersen başlayalım. üç round'dan oluşuyor.
Evet.
Kazanan e, kazananı açıklarız. Kazanan e, biz onu Emir'le konuştuk.
Um,
Size sürpriz olsun en sonunda. Abone ol diye. Tableti alacak, tamam. Sonra diğer kazanamayan da kamerayı kapatacağım.
abone olun. Abone olun.
Hadi. Şimdi başlıyoruz. üç, iki, bir. Korku! Dur bir saniye. Dur bir saniye. Heh, kamerada görünsün. Arkadaşlar şu anda siz büyük ihtimalle ka- kamerada bunu az sınırlı görüyorsunuz. Yani o kadar da kameradan çıkmayacağız, merak etmeyin. Şimdi başla başla başla. Vay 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 hain. Vay hain herif. Gel lan buraya.
Sen pusu mu kurdun bana?
He? Çok mu? Çok mu komik? Çok mu komik? Oha, o ne? O ne kardeş? Öyle hareket mi olur? Gel gel gel. Haydi sen görünmüyoruz. Kamerada görünelim. Lan. Ben burada. Ben burada. Estev. Estevi de ne ne ne. Ah! Sen. Sen her şeyi berbat ettin. Sen. Sen.
Mesnevi'den ders aldım.
Al sana.
Döndü Mevlana gitti.
Gel sana. Sen şimdi birazcık öpüşme gibi oldu ama. Hadi birbirimize çarpışalım. Şimdi birbirimize çarpışalım mı?
Evet.
Şöyle. Bak hadi al sana. Abi hiç kimse...
Yes!
Oy!
Vamos! İlk round'da ben kazandım.
Değişik oldu gerçekten de. Alalım.
Bayağı değişik oldu yani.
Arkadaşlar bu arada ilk puanımı aldım. Ömer yenildi.
Evet.
Kırmızı olan Ömer, mavi olan benim.
Aynen. Onu da belirtmiş olalım ilk baştan. Hadi.
Oo!
Uy! Dakika gol bir. Dakika bir gol bir. Yanlış söyledim sözcüğü. Emir o kadar eziksin ki. Ulan oğlum. Senin, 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 senin.
Yüzüm gözüküyor mu?
Kaçıralım bunu. Bir.
Ama yüzüm gözükmüş mü?
Hoppa hoppa hoppa.
Hah, yüzüm gözüktü mü? Neyse video sonu bakarız. Gözükmediyse YouTube Shorts'a atarız, tamam mı?
Emir.
<laughs>
Hiçbir şey duymadınız. Şimdi ama gerçekten yani yüzümüzün gözükmesini istemiyoruz. Yani yüzümüzü her zaman sansürlememiz. Yani yüzümüz gözükse de sansürleriz. Şimdi öyle bir başlangıç olmaz. Kameraya gel, kameraya. Kameraya.
Kameradayım zaten.
Adam sen ka- doğru. Adam kamerada hala adam sen kameraya gel diyorum. Ben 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 şöyle bir hareket çekeceğim abicim.
<laughs> İki.
Ama oh hell man. Bu arada bunlar e, insan olmadan da çalışabiliyor yani. İlla insanla falan oynamak zorunda değilsiniz. İnsanı kaldırın lütfen. Lütfen insanı kaldırın. Emir, bir bonus level'a var mısın? Var mısın bir bonus level'a? Var mısın? Lan! Adamımı ver bana. Adamımı. Adamımı ver oğlum.
Bekle Ömer, bekle.
Adamımı ver oğlum.
Bekle Ömer.
Ver lan şunu.
Ya Ömer, ben getiriyordum kendime. Kendime getirip oradan sana uzatacaktım.
Olsun, bir şey olmaz.
Öf ya.
Neyse şimdi bonus level'dayız arkadaşlar.
Yani benim için altın sayı olacak.
He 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 kesin. Kesin. Eğer ben kazanırsam da beraber olur bu arada.
Üçte bitiyor çünkü.
He he. Hoppa.
İki iki.
Oo evet. Ben iyi kazandım evet. Beraber oldum. O zaman bu hareketi beraber yapmalıydık. Evet. Ya al al. Al şunu. Al şunu. Evet. Emir bir yerinden sen tut. Diğerinden ben çıkayım, tamam mı?
Tamam.
Tut. Abone ol.
Neyse video bitti.